Gidiyorlar. <laughs> Çok güzel. Bizim bahçemizin ördekleri bunlar. Ördek mi kaz mı? Hangisi bilemedim ben Derin Su. Ördek mi kaz mı bunlar? Bunlar ne? Ördek mi kaz mı?
Ördek ördek.
Ördek ördek. Ördekmiş arkadaşlar. <laughs> Ben bilmiyorum ama kaz sanki Derin.
Ördek Hayır ördek.
Ördek mi? <laughs> Niye arkalarından sen de paytak paytak gidiyorsun?
Anne bir de böyle.
<laughs>
Anne bir de böyle yapıyor.
<laughs> Çok güzel gidiyorlar ama değil mi?
Anne bir de böyle yapıyor.
Allah'ım ya. Dikkat et ama bak, tamam mı? Çok arkalarında gezme. Belki ısırırlar. Yapabilirler yani, bilemem. Dikkat et, uzaktan sev, olur mu?